Futbol Arena'dan mutlu günler. Bugün sizlere 2006-2007 sezonunun yaz transfer döneminde olaylı bir şekilde Fenerbahçe'ye transfer olan Tümer Metin'in transfer öyküsünü anlatacağız. Hadi başlayalım. 1974'te Zonguldak'ta dünyaya gelen Tümer Metin futbola Yıldız Gücü takımında başladı. Bu takımda minik takımdan A takıma kadar yükselmeyi başardı. İlk transferini 10.000 dolar karşılığında Kilimli Belediyespor'a yaparak gerçekleştirdi. Burada 3 sene mücadele etti. 3 yılın sonunda Zonguldakspor'a, ardından da kendisini Türkiye'ye göstereceği Samsunspor'a transfer oldu. Tümer Metin 2001-2002 sezonunun başında takım arkadaşı İlhan Mansız'la beraber Beşiktaş'a transfer oldu. Samsunspor'un bu iki oyuncunun Beşiktaş'a transferine karşıydı ve Beşiktaş önemli bir yol bulmuştu. Hülle olarak anılan yöntemle yurt dışından üçüncü bir takım aracılığıyla İlhan Mansız ve Tümer Metin Beşiktaş'a transfer edilmişti. Tümer Metin Beşiktaş'ta sergilemiş olduğu performansla Beşiktaşlı taraftarların kısa sürede sevgisini kazandı. 2002-2003 sezonunda kulübün 100. yılında elde edilen şampiyonlukta Tümer Metin'in de katkıları az değildi. Sergen attı, şampiyonluk geldi repliğinde Sergen'in attığı golde asist Tümer Metin'e aitti. 2003 yılından sonra Beşiktaş tribünleriyle Tümer Metin'in arasına su sızmadı. Tüm General Tümer lakabı takıldı kendisine. Artık o Beşiktaşlı taraftarların Sergen Yalçın'la beraber en çok sevdiği isimlerden biriydi. Üstelik Tümer Metin bu sevgiyi tasdikleyecek ifadeler de kullandı. 2004 yılında yaptığı bir açıklamada Türkiye'de Beşiktaş'tan başka herhangi bir takımda forma giymek istemediğini, hatta gerekirse bu takımda futbolu bırakmak istediğini dile getirdi. Akabinde Tümer Metin bu konuyu sıklıkla gündeme getirmiş ve altını çize çize, üstüne basa basa Beşiktaş'tan başka takımda oynamak istemediğini her fırsatta söylemişti. 2005-2006 sezonunun bitmesinin ardından basında gözler Fenerbahçe'nin yapacağı transferlere çevrilmişti. Çünkü Fenerbahçe bir sonraki yıl 100. yılını kutlayacaktı ve Aziz Yıldırım kesenin ağzını açmıştı. Çok kaliteli transferler yapılacaktı. Yerli ve yabancı birçok yıldız Fenerbahçe'ye gelecekti. Ama o isim kimler olacaktı? Basının o yaz en çok ilgilendiği takım Fenerbahçe'ydi. Lig bitmişti. Mayıs ayının sonlarında bir haber çıktı. Sabah gazetesinden bu haber. 28 Mayıs sabahı Sabah gazetesinin Spor sayfalarının bölümlerinde Fenerbahçe'nin Tümer Metin'le ilgilendiğine yönelik çok çarpıcı bir haber vardı. Transfer görüşmeleri yurt dışında yapılıyordu. Tümer Metin ve Aziz Yıldırım buluşmuştu. Gazetede bu transferin gizlice yürütüldüğü yazıyordu. Hatta Aziz Yıldırım Tümer'e kongremiz var, kongremiz bitmeden Beşiktaş'a cevap verme demişti habere göre. Bu haberin asparagas olduğu ve sayfa doldurma için yapıldığı öne sürüldü. Ve aslında çok geçmeden haberden bir gün sonra Fenerbahçe internet sitesinden yaptığı açıklamada Tümer Metin'le ilgilenmediklerini ve çıkan haberlerin yalandan ibaret olduğunu söylemişti. 29 Mayıs'ta bu konuşuldu. Ama 30 Mayıs Salı günü öğleden sonra ilginç bir durum yaşandı. Sadece Beşiktaş ve Fenerbahçe taraftarları değil, tüm futbol severleri şok edecek bir görüntü vardı. O şokun adresi ise Fenerbahçe televizyonuydu. Tümer Metin Fenerbahçe forması giymiş ve Fenerbahçe'ye imza atmıştı. Yer yerinden oynadı. İlk kez bir dakikadan fazla Fenerbahçe TV'yi izlememe sebep oldu diyordu bir Beşiktaş taraftarı. Fanatizmin tarifini yaparken rakibin televizyon kanalına bir dakika dahi tahammül edememe maddesini koyduran bir ifadeydi bu. Daha ilginci, o bir dakikayı aşma sebebi olarak yine bir başka fanatizm ögesi olan futbolcuya tutkuyu da içerisinde barındırıyor. Taraftar sevincinde de, öfkesinde de, şaşkınlığında da yaratıcılığını ortaya koyuyor işte. Bir Beşiktaşlı taraftar da işte şaşkınlığını bu ifadeyle göstermiş. Herkes şok içindeydi. Hatta Tümer Metin bile ne olduğunu anlamamıştı. Her şey aslında bir gecede bitmişti. Tümer Metin Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye transfer oldu. İki taraf için de hayırlı olsun. Basında yazılıp çizildiği gibi karambollü yollar olmadı. Dün bir ön görüşme, gece de başkanımızla görüştük. Sabaha karşı bitti. Şu anda çok heyecanlıyım. Hedefleri olan, özellikle 100. yılda hedefi olan Fenerbahçe camiasında kadronun içinde olmak, hedefleri yakalamak en büyük amaçlarımdan bir tanesi. Çok kolay duygular değil. O kulüpte 5 senem geçti. Buranın atmosferini biliyorum. Fenerbahçe kulübünün camia olarak yapısını da biliyorum. Çok heyecanlıyım. İçinde bulunduğum formadan mutluyum. Tümer Metin Beşiktaşlıların gözünde çoktan çürük raporunu alarak askerlik sorununu ortadan kaldırmıştı. Beşiktaş taraftarı daha sonra yaptığı birçok tezahüratta Tümer Metin'i kötü bir şekilde anıyordu. Çarşı grubu Tümer Metin'e karşı eleştirel yaratıcılığını sonuna kadar kullandı. Fenerbahçeli taraftarlarsa mutluluğu ve şaşkınlığı bir arada yaşıyorlardı. Rakiplerinin kaptanının ani bir şekilde alınmasında güç ve kurnazlık gösterisine onlar da şahit olacak. Ayrıca bu şaşkınlığa maruz kalacak ve neticede sevinmekten başka elden bir şey gelmeyeceği kararıyla rakip taraftarla savaşına kaldığı yerden güçlenerek devam edecekti. Tümer Metin aslında Fenerbahçe'ye imza atmadan önce Dönemin Beşiktaş 2. Başkanı Murat Aksu'yla son bir görüşme yapmış ama taraflar anlaşma sağlayamamıştı. İki camianın iki sevilen ismi, bir tarafta Rıdvan Dilmen, diğer tarafta Sergen Yalçın. Rıdvan Dilmen transferi teknik açıdan değerlendirdi ve Alex'in bile önünde olabilecek bir transfer yaptığını söyledi Fenerbahçe'nin. Sergen Yalçın ise çok farklı bir pencereden bakmıştı. Tümer'in Fenerbahçe'ye gitmesi doğal, hiç şaşırmadım. Teklif gelmiştir, gitmiştir. Tümer Metin ne kadar Beşiktaşlıdır ki? Kaç sene oynamıştır? Pek fazla mazisi yok. Farklı renklerin ortak duyguları ve tepkileri bu şekildeydi. Tümer Metin artık Fenerbahçe'deydi ve tarihe de geçti. Hem Beşiktaş'ın hem de Fenerbahçe'nin 100. yılında şampiyonluk yaşamış tek futbolcu olarak. Zamanla sinir harbinden çıkan insanlar Tümer Metin'in Fenerbahçe'ye transferini profesyonel olarak değerlendirdi. Ama tepkisi dinmeyen, bu olayı unutamayan tek bir oluşum vardı. O da Beşiktaş taraftarı. Tümer Metin'in Fenerbahçe transferini sansasyonel kılan, beklenmedik ve sessizce olmasının yanı sıra Fenerbahçe gibi ezeli rakiplerinden birine gitmiş olması. Beşiktaş taraftarı bu durumu hiçbir zaman hazmedemedi ve Tümer Metin'in üstüne bu yafta hala yapışık vaziyette duruyor. Tümer Metin ise tüm yaşadıklarını kitap haline getirdi. Metin Olmak kitabında Fenerbahçe'de ve Beşiktaş'ta yaşadığı olumlu olumsuz her şeyi yazdı. 2007 yılında ise şu açıklamalar çok dikkat çekiciydi. Yaptığım her işi sahiplenirim ben. Buna liderlik dersiniz, sahiplenmek dersiniz, aidiyet duygusu dersiniz, ne derseniz deyin. Samsun'da oradan hiç ayrılmayacakmış gibi hissettim. Tıpkı Beşiktaş'ta olduğu gibi. Çünkü çocukken tuttuğunuz takımda futbol oynuyorsunuz, şampiyonluk yaşıyorsunuz, ötesi yok. Ancak hayat karşınıza bambaşka şeyler çıkarıyor işte. Bazı şeyler çatırdıyor, kırılıyor, başka noktalara gidiyor. Bugün sizlere Türk futbol tarihinin önemli sol ayaklarından biri olan Tümer Metin'in Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye transfer olma öyküsünü anlattık. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.